Aleksic, Barış Alıcı döndü. Berkan orta ceza sahasına karşılıyor ve Alparslan kaleyi deniyor, out.
İlk düdükle birlikte rakibi Malatyaspor'a net bir şekilde verdi.
Oynayın diyor hakem Serkan Çınar. Yasin'den müthiş bir pas. Deniz Kara yerden oynuyor. Nebil Cilas vurdu. Ertaç'ta kaldı top. İlk kez böylesine çok çabuk ve süratli bir atağa kalktı.
Çabuktu. Bugün işlerinizin çok çabuk olması lazım. Göztepe ilk defa çabuk oynadığı için
Hızlı bir top. Eren Tozlu. Eren karşısında Çiçi yerden bir top attı. Barış cezalarına girdi. Gol pozisyonu Beto. Korner.
deminki pozisyonda Cilas kesin denize girecekti.
Daniel Alex çok etkili ama Beto izin vermedi.
Hemen onun karşılığında da Malatya'nın girdiği çok iyi net bir pozisyon. Alex için de ne kadar etkili.
Castro şimdi Alparslan Öztürk'ün önüne attı topu. Alparslan'dan Serdar Gürler'e. Ortaladı ceza sahasına, Alparslan vuramadı. Arkada sert vuruş out. Berkan Emir out. Dışarı orada yarım kaldı.
Deminki pozisyona geri dönelim. VAR hakeminin görevi kendince
Bırakmadı topu ama topu bölgede Ahmet'in önünde kaldı. Şimdi Ömer Şişmanoğlu ceza sahasına girdi Ömer. Sert vuruyor. Kaleci Beto tokatladı. Şimdi bir ikinci hamlemine bakıyorum. Murat Yıldırım son çizgiden orta ve korner. Evkur Yeni Malatyaspor müthiş bir baskıyla geldi. Bakın işte Ömer Şişmanoğlu burada girdi içeri, çekti topu ve çok sert vuruyor. Beto son anda bir müdahaleyle uzaklaştırdı.
konuştuğumuz
Bir dakikadayız. Serdar Gürler'le Berkan topun arkasında. Berkan geliyor, kullandı. Bir kafa gol! Göztepe 1-0 önde. 73. dakika Jerome arkadaşlarıyla kucaklaşıyor. Bornova'da durum 1-0. Gol Jerome'dan. Evkur Yeni Malatyaspor'un kilidini işte bu duran top açıyor Jerome. Adeta aldı atlıyor. İşte kullanılan serbest vuruş. Bakın böyle geliyor top ceza sahasına ve Jerome affetmiyor. 1-0 öne geçiyor Göztepe. 73. dakika. Andre Castro bir çalım attı. Andre Castro şimdi sol kanada aktarıyor. Göztepe tehlikesi. Deniz Kadah kaleye vurabilir. Deniz Kadah dışarı attı. Korner. Orada bir müdahale var ve köşe vuruşu Deniz Kadah görüntüde. Maçta 83. dakika değerli seyircilerimiz. Göztepe'nin 1-0'lık üstünlüğü. Gol 73. dakikada Jerome'dan geldi ve Göztepe'nin de ataklarını sıklaştırdı.